İmam Hatip Ortaokulu'nda İslam'ın iki temel kaynağı olan Kur'an ve sünnet ışığında din eğitimi alıyoruz. Güzel şeydir İmam Hatipli olmak, Resulullah'ın tek önderliği Kur'an ve sünnet çizgisinden sapmamaktır İmam Hatipli olmak. Böyle bir okulda okuduğum için çok mutluyum.
Okul ve Kur'an kursu işbirliğiyle eğitim, öğretim ve okul derslerime ara vermeden örgün eğitim ile birlikte hafızlığımı tamamladım. Bu yolda devam etmek isteyen veya henüz başlamamış, başlamayı düşünen arkadaşlarıma ise kesinlikle tavsiye ederim.
Maddi ve manevi değerlerine bağlı, çalışkan, ailesine, toplumuna ve çevreye duyarlı, ülkesini koruyan, seven, güzel ahlaklı bireyler olma yolunda okulumuz bize rehberlik ediyor. Böyle bir okulda okuduğum için onurlu ve gururluyum.
Okulumuzda İngilizce ve Arapça olmak üzere çift dil öğrenme imkanına sahibiz.
Selamünaleyküm, ben İbrahim. iki bin yirmi yılında İncilipınar Şehit Burhan Acar İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun oldum. Ortaokulda hafızlığımı tamamladıktan sonra sadece okulun imkanlarıyla L G S'de iyi bir derece ile İstanbul Sancaktepe Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne yerleştim. Hafızlık ve akademik başarı bir arada olmaz diyenlerin aksine İslam'a ve ülkeme hizmet etmek için büyük bir azimle çalışmaya devam edeceğim.
Öncelikle merhaba, ben Enes. Geçen sene Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Bu sene de İngilizce İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı okuyorum. Ben İmam Hatip Lisesi'ne başlamadan önce meslek dersleriyle alakalı bir takım kaygılara sahiptim. Ama meslek derslerinin önemini okula başlayınca, özellikle okuldan mezun olunca daha iyi anlıyorsunuz. Şöyle ki sosyal hayatınızda, okul hayatınızda, iş hayatınızda sizi diğer insanlardan bir adım öne attığını sürekli hissediyorsunuz ve İmam Hatipli olmanın ayrıcalığına eriyorsunuz. O yüzden ben şu an tekrar liseye başlayacak olsam İmam Hatip Lisesi'ni tercih ederdim.
Ben Şeyma Cezayirli. İncilipınar İmam Hatip Ortaokulu'nun ilk mezunlarındanım. Lise öğrenimimi Cedide Abalıoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde bitirdim. Şimdi de Karabük Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğrenim görüyorum. İmam Hatip demek, Kur'an-ı Kerim ilimlerini ve pozitif bilimleri birlikte görebilmek demek.
Merhaba, ben İncilipınar İmam Hatip Ortaokulu'nun ilk mezunlarından Huriye Cennet Akbal. altıncı sınıftayken hafızlığımı yaptım. Sonrasında da Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni kazandım. Şimdi de hayalim olan Hukuk Fakültesini Süleyman Demirel Üniversitesi'nde okuyorum. İmam Hatip biz yirmi birinci yüzyıl gençlerinin ilgi, kabiliyet ve kariyer hedeflerine göre program çeşitliliği sağladı.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yatkın. Ortaokulda ve lisede İmam Hatip'te okuduktan sonra şimdi de Gazi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde okuyorum. Kur'an-ı Kerim bizim ayrılmaz bir parçamız ve kılavuzumuz.
Arapça dersi hem zihin açma hem kültürel zenginlik.
Selamünaleyküm, ben Süheyda Aktaş. Ortaokulu İncilipınar İmam Hatip Ortaokulu'nda, liseyi Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Şimdi de İstanbul Esenyurt Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyorum. Ortaokul düşündüğümde aklıma gelen ilk şey dergi ve kitap çıkartmış olmamız. Okulumuzda hikaye, kompozisyon ve deneme yarışmalarımız olurdu. Ben de dahil birçok arkadaşım bu yarışmalara katılım gösterirdi. Hocalarımız da yaz, bu yazdıklarımızla dergi ve kitap çıkarmamıza yardımcı oldular. Yani sanıldığı gibi İmam Hatip okulları sadece dini yönden değil, sözel, sayısal, sanatsal ve sosyal alanda pek çok başarısı olan ve aktif okullardır. Ne mutlu İmam Hatipli olanlara.
Hani aile olmak diye bir kavram vardır ya, işte İncilipınar İmam Hatip Ortaokul'da benim ikinci ailem oldu. Ben okuldan mezun olalı üç yıl oluyor ama okulum hala dün gibi aklımda. Zaten öğrenciler için her imkanı seferber eden bir okulu. Onların hem dünyası hem ahireti için bu kadar çabalayan öğretmenleri nasıl unutabilirsiniz ki? iki bin on yedi yılındaki TEOG başarım önce Allah'ın takdiri sonra da öğretmenlerimin emekleri sayesindedir. Nice doktorları, mühendisleri, bilim adamlarını yetiştiren İmam Hatiplere selam olsun.
Sabır, sebat, iman.
İman, ahlak ve ihlas.
İnanç, kardeşlik ve başarı.
Kardeşlik, ilim, gelecek.
İlim, bilinç ve ahlak.
İmam Hatip, doğruluk, samimiyet ve erdem demektir.